Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Yine boz yavruyu uçuracağız. Çok güzel bir hava var. Kapalı yalnız. Hiç rüzgar yok. Bakalım. Çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Hadi. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerini göstermiş olalım. İçinde kuşlarla birlikte. Burada fazla bir kuş yok. Bu kuşumuz güzel oynamıştı. Geceye kalan kuşumuz. Bu kuşumuz da çok güzel oynamıştı. Burada yine yavruluğu güzel geçip yumurta yavrunun üstünde görmek istediğimiz kuşlar var. Damızlık kuşlar var. Burası uçum, yavru uçum kümesi. Burada işte karışık yavrular var. Faruk amcanın, Mustafa Parlak dayımızın, Ahmet Kılıç'ın, Birol abinin, Mardinli Birol abinin. Öyle karışık kuşlarımız var. Güzel başlayanlar var burada. Boz yavru. Bizim beslediğimiz bozlara giriyor. Uçurduğumuz Arap, videolarını paylaştığımız Arap, bakın arkadaşlar. Çok yoğun tüyde kestik. Kuşun ekeleğini göreceğiz. Bir tane kuşumuza da atmaca vurdu. Pembe boncuklu dumanlı kirliye. Atmaca aldı götürdü, ayağından kurtulmuş arkadaşlar. Kanadında biraz hasar var. Bakalım altına kuş açtığım zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Çok güzel attı. Ta nereden attı?
Maşallah. Nasıldı Bülent amca?
Çok güzeldi.
Arkadaşlar Bülent amcamız da 75 yaşında.
Daha olur o kapatırsa.
Çok eski kuşçu, kuşçuluğu bıraktı.
Kapatmış mı?
Kapatıyor amca. Yeni yeni kapatıyor. Aferin, bağladı.
Vallahi çok güzel.
Sonunu bağladı amca. İki takla yaptı, sonunu bağladı.
Gördüm, gördüm.
Oyundan sonra da çok güzel kendini yükseğe atıyor arkadaşlar. Bakın şöyle yaklaştırayım kamerayı. Görebilirsem. Ahmet. Kardeşim bak. İnsanların sabrını zorlama. İnsanlar video bekliyor. Senin kuşları görmek istiyorlar, tamam mı?
Evet abi. Evet. Çok az kaldı abi.
Temizleyeceksen temizle, temizlemiyorsan bizi arkadaş böyle şey yapma yani.
Oyalama diyorsun abi. Çok az kaldı abi. Son bir hafta 10 gün.
Ne kadar az?
Vallahi çok güzel oldu.
Aferin. 3, 4, 4, 5, 6, 7.
Bu seferi harikaydı.
7 takla vurdu. Maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Son anda yakaladım.